Deniz Teknolojileri Meslek Yüksekokulu Aktif iki bölümüyle tüm öğrencilerimize eğitim vermektedir. Bizim programımızdan mezun olan öğrencimizin gelecek kaygısı, iş kaygısı bulunmamaktadır. Bu sualtı teknoloji programımız için de geçerlidir. Biz iş garantili olarak öğrencilerimizi yetiştiriyoruz. Ayrıca akademik kadromuzun zenginliği, üniversitemiz imkanlarının ve olanaklarının çeşitliliği ve geniş yelpazesi öğrencilerimizin eğitimlerinde, projelerinde, fikirlerinin proje odaklı hayata geçmesinde önemli rol oynamaktadır. O yüzden eğitimlerini Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nde almalarını öğrencilerimize tavsiye ediyor. Tüm üniversite adayı öğrencilerimizi bekliyoruz.